Arkadaşlar bakın, Mobil bir kullanan motor. Mobil bir tekrar kendini kanıtladı. Mobil birden başka motor yağı kullanmaz bu müşterimiz. Gerçekten maşallah var. Fanını açtırmak için e, yüksek devirde tutmamız gerekiyor. iki bin üç bin devir arası. Daha hızlı, daha çabuk sirkülasyon olsun diye. Bir de arkadaşlar şunu da hatırlatmak istedim. E, şarj dinamosunu söker, sökerseniz daha rahat çıkar. E, ben alışık olduğum için sökmedim. Yani ilk defa sökecekler için e, şarj dinamosu sökülmesi daha rahat olur. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız Porsche cayenne V R altı motor. Yani V altı tek silindir kapağı olan motor. Bu motorların silindir dizilişleri, yani silindir piston dizilişi bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak, yani hafif çapraz V motor. Tek silindir kapağı üç nokta altı benzinli. Ee, aracın sıkıntısı külbütör kapağından yağ kaçırıyor. Külbütör kapağını sökmek için emme manifoldunu söküyoruz. Daha önce Porsche'lerde emme manifoldu nasıl sökülür onun, ondan bahsetmiştim. İki videomda da var. Oradan görüp e, bakabilirsiniz. Emme manifoldunu sökmeden kesinlikle zaten külbütör kapağını sökemezsiniz. Şimdi anlatmak istediğim, külbütör kapağını sökmeden önce temizliğin önemini açıklamak istedim. Şimdi külbütör kapağını sökerken üzerinde bir sürü kir, toz var. Bunu sökmezsek, yani temizlemezsek sökerken motorun içine kir düşürebiliriz. Ee, onun için bize sıkıntı olmasın diye, takarken de çok temiz bir şekilde takalım diye öncelikle kirli halinde e, sökmeden önce kirli vaziyette temizleyeceğiz. Takarken de temiz bir şekilde takacağız. Sadece silindir kapağını dışarıdan, iç taraftan ve dıştan iyice temizleyip yerine takacağız. Şu anda kirler yumuşasın diye ilaç sıktım. Şimdi temizliğini yapacağız. Bu şekilde önce yukarıdan aşağı doğru kirleri indiriyoruz. Tabii öncelikle ben güvenlik önlemlerimi aldım. Soğukların içine e, kir düşmesin diye, yakıt düşmesin diye tıkadım.
Şu anda temizliğimizi yaptık. Kapak söküldükten sonra tekrar temizlenecek. O ayrı temizlenecek. Buraya dokunmayacağız. Sadece hafif conta yüzeyini temizleyeceğiz. Şimdi bir de e, eski eski Cayenne'lerle yeni Cayenne'ler arasındaki e, sadece bir fark var. Yani sökerken dikkat edilmesi gerekenler. E, alt taraftan bu şekilde gördüğünüz su hortumları önünden geçiyor. Buradan ayırmamız gerekiyor. Tek fark bu. Bir de arkadaşlar şunu da hatırlatmak istedim. Ee, şarj dinamosunu söker, sökerseniz daha rahat çıkar. Ee, ben alışık olduğum için sökmedim. Yani ilk defa sökecekler için e, şarj dinamosu sökülmesi daha rahat olur. Bir de bu külbütör kapağı P C valfiyle tek parça olarak gelir. P C valfi bunun içinde. Patlak olduğunu nasıl anlarız? Şurada bir deliği var. Araç çalışırken elimizi, araç düzensiz çalışıyorsa, çalışırken elimizi buraya koyarız. Hava çekiyorsa, araçta araç çalışmasında herhangi bir değişiklik oluyorsa bozuk demektir. Normal kapaklarda, yani arızalı olmayan araçlarda buradan hava çekmez. Bilginiz olsun. Şu anda kapağı çıkarıp daha detaylı bir temizlik yapacağız. Contamızı değiştireceğiz, yerine takacağız. Buradaki rail hattını sökerken mutlaka buradan elimiz çok dar bir yerde üstteki yakıt borusunu gevşetip aşağıdakini tam söküyoruz. Takarken de rail hattını rail hattını yerine geçirip bu şekilde burada bırakıyoruz. Burada bıraktıktan sonra emme manifoldunu yerine oturtuyoruz. Emme manifoldu bunun içine giriyor. Yani daha doğrusu burası emme manifoldunun içine giriyor. Emme manifoldunu tutan da ayrı bir vidalar var burada. Rail hattıyla birlikte. Civataları bunlar. M on civataları. Arkadaşlar bir de aracın su pompası değişecek. Bu şekilde geliyor. Orijinal. Su pompasını da söktük. Onu da belirtmeyi unuttum.
Arkadaşlar bakın, Mobil bir kullanan motor. Mobil bir tekrar kendini kanıtladı. Mobil birden başka motor yağı kullanmaz bu müşterimiz. Gerçekten maşallah var. Tekrar maşallah diyelim. Şu anda su pompamızı yerine takacağız arkadaşlar. Külbütör kapağı temizlenene kadar su pompasını takayım. Su pompasını takarken kasnağı sökmemize gerek yok. Şuradaki deliklerden e, cıvataları takabiliriz. Şu an takma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde külbütör kapağını sökmeden önce temizliğimizi yapmıştık. Göründüğü gibi. Sadece buraları benzinli bezle hafif silmemiz yeterli. Bu şekilde içine hiçbir şekilde kir düşmemiş olur. Temiz bir işçiliğimiz çıkar. Bu şekilde sökmeden önce, pardon, e, söktükten sonra temizliğimizi yapmış olsaydık motorun içine kir, toz, benzin girebilir. Kapalı halde temizliğimizi yapmamız en mantıklı, en sağlam, en temiz iştir. Bu şekilde temizliğimiz tamamlanmış oldu. Şu anda külbütör kapağını temizliyoruz. Takacağız. Su pompasının yeri temiz olduğu için hiçbir şekilde kireçlenme, paslanma yok. Ee, buraya hiçbir şekilde sıvı conta bir şey sürmüyoruz. Direkt takıyoruz. Arkadaşlar şu anda pompamızı yerine otururken ee, hafif karşılıklı bu şekilde oturtmamız gerekiyor. Pompamızı yerine oturttuktan sonra şuradan cıvata yerlerini ortalayacağız. Cıvatalarımız bu şekilde M altı on iki köşe cıvatalar. Bu şekilde lokma yardımıyla şuradaki aradan tutturacağız. Karşılamayan cıvatalar için kasnağı çeviriyoruz. Zor olan cıvatalarımız için bu şekilde peçete sıkıştırıyoruz. Düşmesin diye.
Ha? شو بدك؟
عم بتصور؟
اعطيني طماطم صغيرة.
ها؟
طماطم صغيرة اعطيني. اعطيني بس الربع الأصغر. Şu anda tüm cıvatalarımızı tutturduk, sıkacağız. Sıkarken de bu şekilde hepsini tek tek boşluğuna alarak daha sonra ayrıca sıkacağız. Şu şekilde bir, iki, üçüncü cıvatamızı sıktık. Bu şekilde pompa takma işlemimiz bitti. Buradaki sensör sensörden gelen hortumumuzu buraya takıyoruz. Şu anda külbütör kapağını temizledik. Kesinlikle P C valfin içine fazla benzin geçirmemeye çalışıyoruz. Hava da basmıyoruz. Patlamasın diye. Çünkü içindeki contalar çok hassas. Yani içindeki diyafram daha doğrusu. Contalarımız yeni. Şimdi külbütör kapağını takmadan önce özellikle bu birleşme yerleri hafif bu şekilde birer nokta sıvı conta koymamız gerekiyor. Ek yerlerinden kaçırmasın diye. Başka da sürmüyoruz. Külbütör kapağımızı yerine taktık. Buradaki kuru çamurlar gitmiyor. Bütün cıvataları tutturmadan kesinlikle sıkmıyoruz. Sıkarken de karşılıklı sıkmamız gerekiyor. Özellikle arka cıvataları önce tutturacağız. Yani sıkmaya başlamadan önce tutturmamız gerekiyor.
Bu şekilde tutturduk. Şu anda bobinlerimizi takacağız. Külbütör kapağımızı sıktık. Bobinlerin e, içlerini iyice kontrol ediyoruz. Bobinler bir ters bir düz oturuyor arkadaşlar. Yani fiş yönleri biri bu tarafta biri bu tarafta. Takarken de tık edene kadar bastırıyoruz elimizle. Son bobinimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde bobinlerimiz tamamdır. Şu anda manifoldunu takmaya geçeceğiz. Manifoldun buralarını yine benzinli bezle sildik. Ee, burası contanın iç tarafına kalıyor. Siyahlık kalmış. Sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Kesinlikle enjektör lastiklerinin uçlarını yağlıyoruz gres yağıyla. Takarken yırtılmasın. Benzin, benzin kaçırmasın diye. Çünkü net göremeyeceğiz. Gözümüz kapalı bir şekilde takmaya çalışacağız. Şimdi arkadaş rail hattını getiriyor, temizliyor. Onu getirene kadar bekliyoruz. Yine bakın şuradaki boruyu sökmüyoruz. Şurada bir adet otuzluk civatası var alttan. Onu söküp, pardon, yirmi yedilik yirmi yedilik civata. Onu söküp bu şekilde kenara alıp aşağı indiriyoruz. Bu aşağıda kalıyor. Sökme işlemi yaparken tabi. E, rail hattının uçlarını da hafif bu şekilde gresliyoruz. Kenar kısımlarını ortaya doldurmadan işimizi garantiye almış oluruz. Enjektörleri yerine oturturken yırtmamış oluruz. Bakın şu anda rail hattını bu şekilde geri çekiyoruz. Burada kalıyor.
Şimdi buraya koymazsak ne olur? Bir sıkıntı olmaz ama takarken çok zorlanırız. O yüzden bu şekilde bırakıyoruz. Manifoldu aradan geçirip yerine geçiriyoruz. Manifoldu oturturken şuradaki fişlerin manifolda engel olmamasını sağlayacağız. Yani oturturken hafif kastırarak, manifoldu geri kastırarak aşağı doğru geçirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu şekilde manifoldumuzu oturttuk. Bakın rail hattını daha yerine oturttuk. Rail hattını elimizle tam oturttuktan sonra cıvataları takıyoruz. Kesinlikle tam oturmadan cıvataları takmıyoruz. Yani sıkmıyoruz daha doğrusu. Karşılıklı bastırmamız gerekiyor ki enjektör lastikleri yırtılmasın. Arkadaşlar rail hattını manifoldumuzu taktıktan sonra buradan şuradan benzin borumuzu takmaya çalışacağız.
Sadece şey yapacağım.
Şuradan da gevşetmiştik. Şu anda sıkacağız. Şu anda aracın marşına basacağız arkadaşlar. Kontağı birkaç defa kontağı yaklaşık on defa açtık, kapattık. Benzin doldursun diye. Arkadaşlar şu anda aracımız tamam. Herhangi bir sıkıntısı yok. Fanını açtıracağız sadece. Fanını açtırmak için e, yüksek devirde tutmamız gerekiyor. iki bin üç bin devir arası. Daha hızlı, daha çabuk sirkülasyon olsun diye. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.